Fırtınalı bir gün. İpek elindeki kovaya koyduğu suyu kazdığı kum havuzuna döktü. Su ilk anda birikti ama kayboldu. Tekrar kovasını doldurup yeniden döktü. Su yine kayboldu. Sıkılmış artık. Her döktüğünde su yok oluyordu. Kızgınlıkla kovasını kazdığı çukura attı ve şemsiyenin altına uzan, uzanmış kitap okuyan annesinin yanına gelip sinirli sinirli tepesinde dikildi. Ben artık kovayla su taşımak istemiyorum. Oynamayacağım ben. Ne kadar su taşıdıysam yok oluyor. Sen kitap okuyorsun, babam denizden çıkmıyor, benimle oynamıyorsunuz. Ben gitmek istiyorum. Annesi güneş gözlüklerini kaldırdı. Kitabını havlunun kenarına bırakıp <clears throat> uzandığı yerden doğrulup oturdu. Kızının ellerinden tutup gel bakalım İpekçim, otur yanıma. Biraz dinlen gölgede. Önce bir su iç bakalım. Karnın acıktı mı? Bana ne, ben gitmek istiyorum. Denizde de, denize de girmek istemiyorum. Kumda da oynamayacağım. Bütün sularımı götürdü. <clears throat> Suyunu iç, ben seninle oynarım. Havuza da yaparız. Babayı da çağıralım, suyu da o taşısın. İpek suyunu içti. Annesi kendisiyle oynayacağı için biraz sevinmişti. Annesi yerinden kalkıp kızının oyuncaklarının yanına gitti. İpek çok